Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Haziran ayında dokuz farklı eğitim programını üyeleriyle buluşturuyor. Finans yönetiminden iş sağlığı ve güvenliğine, depo ve stok yönetiminden drone eğitimine kadar geniş bir yelpazede sunulacak eğitim programları ATSO Akademi çatısı altında gerçekleşecek. Ünlü bilişim ve teknoloji yazarı Serdar Kuzuloğlu'nun da sosyal medya yönetimi eğitimiyle yer alacağı eğitim programlarından isteyen herkes yararlanabilecek. Eğitimlere katılmak isteyenler ATSO'nun internet sitesinden detaylı bilgi alıp kayıt yaptırabilecek. Eğitim programlarıyla iş dünyasının değişen ihtiyaçlarına cevap verebilmek, yeni teknoloji ve trendlere ilişkin yetkinlikleri kazandırmak istediklerini ifade eden ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, dijital çağın gereksinimlerine uyum sağlamak ve dijital dünyada başarılı olmak için önemli bilgi ve becerilerin aktarılmasına destek olacaklarını söyledi.